Arabanın içindeki adam bizi çekiyor. Yakalayalım. Kaçıyor, çabuk. Tuzağa düşürüldük. Kadın ölmüş. Bunu üstümüze bırakmak için fotoğrafımızı çektiler. Yakalayamazsak yarın manşetiz. İyi de bizim buraya geleceğimizi kimse bilmiyordu ki. Sen arabayla takip et, önünü kesmeye çalış.
Tamam efendim.
Dur! Dur! Nizamettin'in belalısı sen misin?
Karşılıklı davalarımız oldu.
Oturun. Ne görüşeceksiniz Nergis Hanım'la, Safiye Hanım'la?
Ben Ali Candan'ın nişanlısıyım.
Biliyorum.
Ali...
Onu da biliyorum.
E, ben sadece tanışmak istedim. Belki birbirimize yardımcı olabiliriz diye düşündüm.
Polat'ın haberi var mı buraya geldiğinden?
Hayır. Niye böyle bir şey sordunuz?
Bakın avukat hanım. Bu hassas bir mesele. Kapıdaki çocukların bile bu meseleden haberi yok. Sen bu ailenin sırrını avuç avuç saçarsan hepimize zarar verirsin. Efe de dahil.
Ee, böyle düşünmemiştim. Özür dilerim. Daha dikkatli davranırım ama bu sırrı yaşatan benim beyefendi. O mezarda yatıyordu. Siz bugün sırrınızı korumaya çalışıyorsunuz madem, bu sırrı yaşatanı korumakla başlayın işinize. Kapıda bekleterek değil. Kim olduğunuzu öğrenebilir miyim?
Ali, burada bekleyin.
Uyuşturucu işine mi gireceğiz yeniden?
Bu ülkedeki bütün işleri biz yönetiriz.
Kılıç, sen emanetçilik yapma derdindesin. Bu konsey hanedanlık değil. Karahanlı öldü, mirası dağıtıldı. Efe Karahanlı artık her neredeyse sonsuza kadar mirasıyla rahat içinde yaşar. Ama sen konsey de onun mirasıymış gibi emanetçilik yaparak baronluk koltuğunu tanımadığımız, bilmediğimiz bir hayalete devretme derdindesin.
Böyle bir derdim yok Nizamettin.
Bileğimizden kelepçe çıkmasına çıktı da elimiz boş Kılıç. İş yapmamız lazım. İş yapmamız için millete halo burada dememiz lazım. Biz millete halo burada dersek kirveden önce sünnetçi bizi bulur.
Sayın Karahanlı kimlik işini halletti.
Mavi kağıda ihtiyacımız olsa bizde yiyen çok Kılıç.
Kırmızı pasaportlu yeğenin var mı halo?
Bir emriniz yoksa ben odama çekilebilir miyim efendim?
Sayın Karahanlı henüz aşağı inmedi. Mutfakta bekleyin.
Sen yat Feraye. Babam bir şey isterse ben veririm.
Ben bekleyeyim efendim.
Kız belli ki yorulmuş. Babam bu saatte ne isteyecek?
Safiye, bu ülkede takip mesafesini korumazsan, cisimler aynada göründüklerinden daha yakındır ve muhakkak gelip çarparlar.
O insan. Cisim değil.
Yüzümü bir cisim çizdi. Ama bir insanın elindeydi. Küçük hanım. Tanrı'ya inanır mısın?
Evet.
Al Capone demiş ki, çocukken her gece Tanrı'ya bana bir bisiklet vermesi için yalvardım. Sonra baktım ki Tanrı'nın çalışma yöntemi bu değil. Gittim ilk bisikletimi çaldım. Ve ondan sonra her gece Tanrı'ya beni bağışlaması için yalvardım.
Tanrı'nın çalışma yöntemini çözersen, dilediğin her şeye sahip olursun. Hürriyete bile.
Tutayım efendim.
Gerek yok.
Dönecek misiniz efendim? Servis için sizi bekleyeyim, onun için sormuştum.
Bekleme. Sadece işini yap.
Peki efendim.
Sabah bu hizmetçi kızı yolla buradan.
Emredersiniz efendim.
Neden bana yalan söyledin?
Gerçeği bilmiyordum da onun için Safiye.
Bana baban toplantıda dedin. Ben hava almaya çıktım dedin. Sen yanındaydın.
Hayır. Beni götürmedi.
Neden?
Bilmemi istemediği şeyleri babana hiç sormadım.
Babamı sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm! Benim yüzümden öldü. Ziya Bey, konseyin sizde emanetleri var. Usulü biliyorsunuz. Devir teslim için sizden haber bekledim. Ama emanetleri yollamadınız.
Konseyden usullere göre ayrılmadım. Niye usulüne göre davranmamı bekliyorsunuz ki? He?
Siz Laz Ziya'sınız. Size yakışanı yapın.
Siz kimsiniz Kılıç? Yakışanı yaptınız mı?
Yaptık. Yaptığımız için ziyaretimiz burada gerçekleşiyor. Kabrinizde değil.
Ben o çantayı neden vermeyeceğimi ancak baronunuza açıklarım. Onun haricinde kimse benden zorla bir şey alamaz. Buna cesaret bile edemez. Lazia bu alemden çekilse de usullerini kendi belirlediği şekilde yaşar.
Uzun yaşamanızı dilerim.
Yat! Geç tarafa! Geç geç!
Temiz efendim.
Tamam. Her taraf temiz efendim.
Tilki nerede?
Her tarafa baktık. Yok, çıkmış. Ne oluyor?
Tuzağa düştük.
Ali Kılıç nerede?
Ali Bey burada yok.
Kaçıyor. Dur! Gidelim. Arabanın plakasını merkeze bildirin.
Benim maksadımı aştığımı söyleyen maksadını söylesin. Büyük Orta Doğu'nun büyük baronu. Tutturmuşsunuz büyük bin, küçük beş yüz diye. Bir uyuşturucu sevkiyatı yaptıramıyorsunuz. Ruslar istemediği için. Ondan sonra karşıma geçip bana hesap soruyorsunuz.
Hüsreva! Buranın bir üslubu var.
Herkes rahat konuşacak Kılıç. Ben de cevabını vereceğim.
İnsana güvenme ölür. Ağaca yaslanma kurur.
Sizin için kimi harcamadı Allah aşkına Hüsreva? Otuz yıl içinde ters baktığınız kimi yok etmedi?
Ters baktığımızı yok etti, sağ olsun. Bize ters bakanlar sağ.
Kim?
Kör çobanın sürüsünün akıbeti uçurumdur Karahanlı. Görmediğini boş ver. Ben sana uçurum var diyorum, sen kulaklarını da tıkadın. Duymuyorsun. Şimdi beni gör, beni dinle. Bu saatten sonra ne seni incitirim, ne kendimi incittiririm. Bundan sonra çoban da benim, sürü de benim, kurt da benim.
Bilirsin ki biz yarı yolda bırakılmayız. Yolun sonu uçurum da olsa sana yakışan benimle oradan aşağı uçmaktır.
Bana yakışanı ben bilirim.
Senin derdin ne Hüsrev? Neden bana ihanet ediyorsun?
Ben gelenekçiyim. Sen yenilikçisin. Ama her gün yenilik benim geleneklerime ihanettir.
Ne geleneği? Senin geleneğinde yola çıktığın arkadaşını, sana kırk yıl her şeyini vermiş kardeşini terk edip başkalarının yanına gitmek var mı?
Ne arkadaşlığı, ne kardeşliği. Sen beni ahmak mı zannediyorsun? O kör testerene benim profesörlerimi kestirmedin mi? Eline geçen her fırsatta beni alaşağı etmeye çalışmadın mı? Seni baron yapan kim? Önce onu söyle. Seni kim tanıyordu? Sen çiftlikte at tımar ederken biz insan tımar ediyorduk. İhanet seni baron yapanları hiçe saymaktır.
Ne zaman temasa geçeceksin Polat'la?
Bugün.
Güzel. Ya sana reddedemeyeceğin bir teklif yaparsa?
Ne gibi?
Beni öldürmek gibi.
Ne vereceğine bağlı.
Artık sadece Polat ve ben varım.